Bi esmaike. Hep beraber. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahümme. Allahümme. İnni es'eluke bi esmaike. Hep beraber. Ya Allah. Ya Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'ım okunan bu duaların hatırına, hürmetine, bu camide, bu cemaatte ellerini kaldırmış olan Müslümanların kız ve erkek çocuklarına, kız ve erkek kardeşlerine, annelerine, babalarına, hasta olanlarına, gurbette olanlarına, dünyada ve ahirette hidayet ve afiyet verirken İslamiyet bayrağını kıyamete kadar Diyarbakır'ın semalarında dalgalanmayı nasip et ve bize acele yağmur gönder ya Rabbi. Bekliyoruz. Evet, son bir kereyle bitiriyoruz. Allahümme Allahümme inni inni es'eluke bi esmaike. Hep beraber. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahümme inni es'eluke bi esmaike. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Cemaat Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor, bir cemaat bir yerde oturursa Hazreti Allah'ı zikretmeden, peygambere salavat getirmeden oradan kalkarsa kıyamet günü o yer ona nedamet ve hasret olur. El Fatiha. Cemaat soru sormak isteyen varsa aklınıza ne soru geliyorsa, şimdi melekler de katıldı buna. Nereden anladık? Kalplerimize nur serpti melekler, gittiler cemaat. Bak herkese Allah razı olsun.
Bir şey soracaktım hocam.
Herkesi tebrik ederim. Buyurun abi sor.
Ee, Yunus Peygamber gava ket
Bu okuduğumuz on duasıydı zaten.
çû ket zikê mehsî.
Tamam.
Ew ê çaxê İslamiyetî ser vê dünyayê tune bû.
O zaten bütün peygamberler İslamiyet'i getirmişler. Hazreti Adem'den son peygambere kadar hepsi aynı davayı anlatmışlar. İslamiyet'i getirmişler. Yunus peygamber de Müslüman.
Yok diyem, diyem yani yeryüzünde İslamiyet azdı, yoktu diyem.
Yo, her zaman olmuştur. Adem Aleyhisselam'la beraber İslamiyet ta kıyamete kadar var olacaktır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ben gidiyorum demiş. Ama size iki şey bırakıyorum. Siz bunlara sarıldıkça yolunuzu şaşırmazsınız. Biri Kur'an, biri kitap. Yani bir Müslüman günde on saat, on beş saat televizyon izliyor, telefona bakıyor. Bir saat eğer Kur'an'a bakmazsa kıyamet günü Kur'an onu yakasını tutar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Kur'an'ın diğer kitaplara üstünlüğü Allah'ın kullara üstünlüğü gibidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor Kur'an'la şifa bulmayan hiçbir şeyle şifa bulmaz cemaat. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor evlerinizi namaz ve Kur'an'la nurlandırınız. Münafıkın suresinde Yüce Allah buyuruyor ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve evladukum an zikrillah. Ey iman edenler, eşleriniz ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın diyor. Yani akşam eve gider giderken tabii ki çoluk çocuğumuzla ilgileneceğiz. Ama en başta efdelu ibadeti ümmeti tilavetul Kur'an. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ümmetimin en faziletli ibadeti Kur'an okumaktır. Çünkü Hazreti Ali diyor, diyor istediğini yap sana geri döner. O zaman diyor sen iyilik yap diyor. Ne yaparsan geri geliyor cemaat. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar ya Resulallah senden sonra ne yaparım, ağzını göstermiş. Bu ağzınızla hayırdan başka bir şey konuşmayın. Hayır nedir cemaat? Allah'ı zikretmek. İşte bugün bak herkes Allahu Teala şükürler olsun huzur gördü değil mi? Ayet diyor Allah'ı çok anın ki selamete eresiniz. Bir gün Selahaddin Eyyubi ben az önce anlattım. Cemaatinden birisi kalkmış demiş ki biz niye Kudüs'ü kurtarmaya gitmiyoruz? Cemaat bunu iyi dinle, herkese söyle. Selahaddin Eyyubi'ye cemaatten bir tanesi posta koyuyor. Diyor niye biz cihada gitmiyoruz? Selahaddin Eyyubi Hazretleri Kürt asıllı bütün dünyanın kumandanı, daha da kumandanlığı devam ediyor. Aradan bir zaman geçiyor diyor o hadi Kudüs'ü kurtaralım diyen gençler nedir? Diyor sabah namazına gelmemiş. E diyor ne zaman ki sabah namazına gelirse herkes biz o zaman gideriz cihada. O zaman Kudüs'ü kurtarmaya gideriz. Haklıdır değil. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benim ümmetim sabah vakti feyiz ve berekete mazhar olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sabahla yatsı namazının faziletini bilmiş olsaydınız sürünerek camiye geldiniz diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor sabah ve yatsı namazı münafıklara en ağır gelen namazdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizden birisi namaz kıldığı zaman Allah ile konuşuyor. Öyleyse kiminle konuştuğuna dikkat etsin diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor evlerinizi namaz ve Kur'an'la nurlandırınız. Yani bir Müslüman eve gider gitmez ilk iş elini Kur'an'a atacak. Mevlana Celaleddin Rumi diyor bir kimse Kur'an'ı bilmedi sanki diyor dünya gelmedi, sanki yaşamadı. Son bir hadis söyleyeyim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor bir kimse Kur'an-ı Kerim okur, içindekiyle amel ederse kıyamet günü onun anasının babasının başına taş çakılır. Ha okumasak ne olur? Ben bu ayeti söyleyeyim sizi fazla tutmayacağım. وَمَنْ عَرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ. Allah-u Teala Taha suresinde diyor kim benim zikrimden, Kur'an'dan yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Üstad Bediüzzaman diyor ya Allah'ı tanımayan dünya dolusu bela başına vardır.
Kim benim zikrimden, Kur'an'dan yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Ve nahşuru yevmel kıyameti a'ma. Kıyamet günü onu kör olarak haşrederiz. Kâle Rabbi lima haşerteni a'ma. Ya Rabbi, beni niye kör olarak haşrettin? Ve kad kuntu besira. Ben görüyordum. Allah ona şu cevabı veriyor. Kâle kezalike etetke ayatuna. Sana ayetlerimiz geldi. Fenesite, onları unuttun diyor. İşte cemaat şimdiki toplum olarak, yani iyiler hariç, hangi dükkana gidelim, hangi eve gidelim Kur'an açıktır. Kapalıdır Kur'an. Kur'an kapalı olduğu için rızıklarımız da kapanıyor. Eskiden bazı aydınlar, entelektüeller ya diyor bu Müslüman kadınları kapatıyorlar, ağızlarını kapatıyorlar, ağızlarına peçe takıyorlar. Allah korona denen askeri gönderdi. Öyle bir bela geldi ki bütün dünya erkekleri de ağızlarını kapatmak zorunda kaldı. Hem de bazen iki tane peçete. Daha da takmayaydın peçe. Sen kadınlarla dalga geçiyordun. Diyordun Müslüman kadınları, Müslümanlar kadınları eziyor. Ağızlarını kapatıyor. Allah koronayı gönderdi ve bilim adamları dediler ki biz bu kadar teknolojimizle beraber, bu kadar ağır silahlarımızla beraber biz gözle görünmeyen bir düşmanla savaşıyoruz ve mağlup olduk. Daha de bakayım yen o zaman. Niye? Çünkü ben bir ayet daha söyleyeyim cemaat, sizi tutmayayım.